Hadi otur. Yiğit, hadi anneciğim otur oynayalım.
Bakar mısın? Benim silahım mı?
Evet, bakar mısınız? Yiğit Ali'nin silahı var.
Bak kucağımızda silahım var.
Güzel mi Yiğit Ali'nin silahı? E nereye gittin şimdi sen?
Allah çok oynama.
Ama baba uyuyor, top oynayamayız şu an. Hadi gel yanıma gel. Yiğit Ali. Yiğit. Evet, oğlum gitti. Yiğit Ali. Geliyor musun Yiğit Ali'ciğim? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Evet, aslında biz Yiğit Ali ile oyun oynayacaktık ama Yiğit Ali bizi yarı yolda bıraktı ve gitti. Bildiğin yani ben şu an tek başıma kaldım. İçeriye gitti. Ve geliyor galiba. Koş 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 koş. <laughs> Dikkat et. Hoş geldin. Evet, buradan bizi izleyin böyle.
Anne bana sigara ver.
Tamam, önce biraz bunlarla oynayalım. Sonra anneciğim, olur mu?
Anne anne mama.
Bunu kim almış sana?
Ben aldım.
Sen mi aldın?
Anne. Gel bana sigara ver.
Tamam.
Anne gel.
Önce arkadaşlarına merhaba de.
Gelsene. Hı hı.
Nasıl? Ha? Neden?
Anne gel. Anne gelsene.
<laughs> Seni ısırırım.
Anne.
Tamam, hadi gidelim.
Bana sigara ver anne.
Tamam, sana şeker vereyim oğlum. Evet, hadi gidelim arkadaşlar.
Anne çabuk ver.
Arkadaşlarına bay bay diyelim mi?
Ben burada oturuyorum.
Burada mı oturalım?
Ana onu çıkarma.
Tamam.
Ana onu çıkarma.
Tamam. Arkadaşların seni burada izlesinler. Ben geliyorum sana şeker alıp, tamam mı? Bekle. Alkış. Al bakalım.
Tamam. Ana bu kimin ana?
Teşekkür ederim. Hı.
Şimdi burada yiyelim.
Hı?
Oo. Oo.
Oo. Kim ses yapıyor? Acaba kim ses yapıyor Yiğit Ali'cim? Oradaki kutuyu bana verebilir misin? Hemen arkanda kutu var. Hadi getir bu şeyleri, toplayalım oyuncakları. Çok dağıtmışız da arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlarına merhaba de, bak seni izliyorlar.
Merhaba.
Sen ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ben bir şey geldi.
E sen de.
Ben de mi?
Aa, kim ses yapıyor böyle ya?
Ay abi bana.
Abişler mi ses yapıyor?
Ay abi bana mı?
Ne?
Ay
Ne yaptın?
Ne var elinde? Kalemin kapağı ama o kalem kurumuş değil mi anneciğim? Boşuna gitme, o kalem kurudu kurudu. Şaşkın.
Ben geldim.
Hoş geldin. Oy.
Ama çiçeğimi önce
Ne yapacaksın? Şekerini yiyeceksin, gideceksin. Nereye gideceksin?
yani
Efendim?
çiçeğimi
Afiyet olsun. Aa. Aa, silahını da aldı gidiyor. Yiğit Paşam. Ne yapıyorsun oraya? Çıkma. Dikkat et. Şaşkın. Ne var orada? Çıkma oraya.
Anne kim bağırıyormuş?
Bilmiyorum. Kim bağırıyor?
He?
Kim bağır?
Abiş bağırıyormuş.
Abiş mi bağırıyor? Oo. Kız abişlere.
Sen kocaman abişlerle.
Yiğit Ali, senin balonun var mı?
Ne ocağını bugün bağırıyor?
Yiğit Ali'nin balonu yok.
Ne?
Oyuncakları döktün. Neden?
Ne oyuncaklar
Ne yapacaksın?
Ana şimdi oynayacağım.
Tamam, oyna. Oynadıktan sonra sen topluyorsun.
Toplamayacağım ben.
Toplayacaksın anneciğim.
Toplamayacağım anne.
Yiğit Ali, sen kaç yaşındasın? Söyle arkadaşlarına hadi, bilmiyorlarmış yaşını. Kaç yaşındasın sen? Söyle, ben 2 yaşındayım. Oo, kepçe ne yapıyor öyle?
Bak çıktı. Kanı. Kum koyuyorum kum.
Kepçe kum mu koyuyor anneciğim?
Anne sen de kum koy.
Hadi ver, ben de kum koyacağım.
Anne senin cepten nerede?
Benim kepçem yok. Bu benim mi olsun? Ekskavatörünü bana mı veriyorsun? Oo, teşekkür ederim. Evet, şimdi ben de kepçeye bir şeyler doldurayım. Geldi, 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 geldi. Evet, kepçe hemen kum doldur. Yiğit Ali de kum dolduruyor. Geldi. Benim kepçem kum doldurdu.
Ana cepten kum dolma bana da.
Günaydın. Aleykümselam. Hoş geldin yayına. Ne yaptı bu kepçe? Evet, Yiğit Ali bana ekskavatörünü verdi. İnanabiliyor musunuz? Çok sevdiği ekskavatörlerden birini bana verdi şu an oynayayım diye. Hayatta vermez. Onları mı taşıyacak kepçe?
Hı.
Hadi taşısın bakalım. Bir minik motorcu o işte şu an Mustafa. Aramızda değil. Şu an Instagram'ı açık.
Ama avı çok büyük olma çıktı.
Ne oldu anneciğim?
Bunu çıktı. Çok büyükmüş onu.
He, çok mu büyük ona?
Ben tutamayacağım onu.
Yapama ana. Bak.
Bak sen taşıyabiliyorsun anneciğim. Aferin sana.
Ana sen taşıma ona.
Nasıl taşıyamıyorsun?
Sen taşıma ona.
Ha, ben taşıyamam zaten anneciğim. Ben senin kadar güçlü değilim.
Taşıma ona.
Güçlü müyüm ben de?
Ay, çıkılmış.
Ne oldu? Geriye dökülüyor.
Çıkılmadı.
Dikkat et. Ne oldu limon? <laughs> Ne istiyor limon senden Yiğit Ali? An, an, an. Evet, kepçe geliyor. Efendim limon. Ne oldu limon? Limon da arkadan bağırıyor anneciğim.
Limon da akıllıdı.
Söyle ne istiyorsun limoncuğum? Aferin sana. <gasps> Kaza yaptı. Ne olacak peki şimdi? Kepçe. Oh ne güzel esti anneciğim. Rüzgarı görüyor musunuz? Mis mis. Değil mi? Oh ne güzel esiyor. Her şey uçuyor ama.
Açılmış şöyle.
Rüzgar annem rüzgar.
Bana gerçek uçuyor.
Evet peçeteler uçtu. Peçetelikten maalesef.
Güzel.
Evet. Gel gel bırak. Boş ver gel.
Bana bir şey düştü.
Bak kapının önüne uçmuş gördün mü?
Tamam mı? Sonra.
Evet hadi kaldır yerine koy onu.
Yani
Bak burada. Aferin Yiğit Ali'ye. Akıllı bıdım.
düştü.
Aferin benim oğluma.
Ne yapıyorsun? Burnunu mu siliyorsun? <laughs> Ayağına takıldı. Nereye gidiyor? Aa, benim ayağımın yanına geldi. Bakar mısın? Hepsini dağıttın Yiğido. Evet, o da ekskavatör, o da ekskavatör. Bir minik ekskavatör, biri büyük ekskavatör, değil mi?
Bu kadar açıklığı.
O büyük ekskavatör. Hı hı. Evet.
Çiftçi burada şarjı.
Evet, kepçe kum mu topluyor? Yol yapıyor, değil mi? Yol yapım çalışması var.
Çiftçi şarjı
Evet, kepçe çalışıyor anneciğim.
I want to do it. Buldum. Kumbur.
Hı. Evet, kumları dolduruyorsun.
Hadi konuyu duruyorum.
Hadi kumları doldur anneciğim.
Anne, hadi çabuk kumu kalın.
Efendim Limon. Hadi ben de mi kaldırayım? Tamam, ben de kaldırayım.
Çabuk kumu.
Tik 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 hop. Hoppa. Dolduruyorum. Hop. Benim kumlarım bitti.
Benim kumum bir tane.
Seninki de mi bitti? Hadi o zaman kamyon onu götürsün, boşaltsın. Hadi küçük kamyon kumları boşalt. Geldi mi geriye?
Yani.
Hadi bir daha dolduralım.
Evet, benim kumlarım doldu. Senin kumların doldu mu anneciğim? Dolmuş mu? Hadi o zaman kamyon bir daha götürsün.
Anne.
Efendim oğlum. Oo, kaza yaptı. Ne olacak şimdi? Kaza yapmış anneciğim. Ay. Evet, kaza yapmış aşkım.
Düzelttim.
Merak etme, düzelteceğiz biz şimdi.
Bakalım düzelttim.
Aferin sana. Ben de geliyorum hemen.
Ana.
Efendim oğlum. Buradayım. Nerede, sen neredesin? Gel bir oyun oynayalım. Hop. Bana çarptı şaşkın. Ay. Ay.
Anne, oyun burada.
Hadi oynayalım, otur oynayalım hadi. Hadi oynayalım.
Anne, benim işim var.
İşin mi var?
Anne, benim işim var.
Ne işin var senin çocuğum?
Benim pijama işim var.
Tamam, işin varsa.
Piu.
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 Ne yaptın sen?
Piu.
Piu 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 piu. Seni vurdum.
Piu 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 piu.
Piu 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 piu. Ben seni vurdum.
Piu piu piu.